Hocam dün enflasyon rakamları geldi. Merkez Bankası Başkanı da söylüyordu. Ağustos'ta enflasyon düşecek diye. Enflasyonda düşüş yaşandı, gerileme yaşandı. Burada tabii giyimin etkisi oldu, gıdanın etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Ama bu petrol yükseliyor, Benzin yükseliyor, benzin fiyatları.
Doğru.
Onun etkisi çok mu az enflasyona?
Şimdi netice itibariyle enflasyon, özellikle Ağustos ayı enflasyonu bence diğerlerine göre daha büyük önem arz eden bir noktada. Çünkü münhasıran özellikle uzun ve yorucu geçen bir ekonomi yazından sonra anlaşıldığı kadarıyla bu Fed'in toplantısına kadar yaz biraz Eylül'ün içinde de uzayacak. Hakikaten yüksek tempolu bir şeyde çalışıyoruz. Biliyorum siz de hiç soluk vermeden ekranlarda bu gelişmeleri takip etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Şimdi niye önemliydi dünkü rakamlar Serdar? Bir kere her şeyden evvel 12 aydan sonra ilk defa enflasyonda az da olsa negatif bir unsur karşımıza çıktı. Eylül ve Ekim'de de baz etkisi dolayısıyla, yani bu teknik bir unsur, geçtiğimiz dönemlerde benzer karşılaştırma yapılan dönemlerde çok yüksek olunca şimdi görece az çıkması oransal olarak büyük bir iyileşme gibi gözüküyor. Dolayısıyla iyi bir tabloyu görebiliriz. Bu eğilimin devam ettiğini görebiliriz. Ancak Kasım ve Aralık ayları özellikle dikkatle izlememiz gereken unsurlar. Üstelik dünkü rakamın alt kırılımlarına bakarsanız sizin de söylediğiniz gibi belki ileriye yönelik daha iyi açıklamalar, daha doğru, sağlıklı değerlendirmeler yapabiliriz. Her şeyden evvel genelde Haziran ve Temmuz ayları, yani yaz aylarında enflasyon gıda fiyatlarındaki görece bolluk ve yaz bereketi dolayısıyla düşerdi.
Evet.
Maalesef Haziran ve Temmuz'da bu sene bunları göremedik. Biraz gecikmiş de olsa bu Ağustos'ta ortaya çıktı. Doğrudur, gıda fiyatlarında gerileme oldu. Giysilerde, giyim malzemelerindeki gerilemede sezon sonu biliyorsunuz indirimleri %70, %80'e varan indirimlerle sezonlar değişiyor.
O da sezon indirimleri. Tabii ne kadar doğru.
Doğru, orada da karşı değerlendirme yapılabilir. Tabii biliyorsunuz özellikle sektörlerde artık sezon sayısı, koleksiyon sayısı 8'lere, 9'lara, 10'lara çıktı. Dolayısıyla sürekli olarak bu cycle'ları görüyoruz.
Evet.
Şimdi enteresan nokta şu, çekirdek enflasyonda aslında çok istenen, beklenen bir düşüş yok.
Evet, orada bir yükseliş var.
Orada bir sıkıntı var. Biz çekirdek enflasyonu niye önem veriyoruz? Bu belirli bir veri seti. Bir kere her şeyden evvel biliyorsunuz enflasyon gerek TÜFE gerek üfe. Birinde 800'e yakın 788 madde var. Öbüründe 437 madde var. Bunlar güncelleniyorlar vesaire. Ve hep tartışmada şu: acaba bu hakikaten gerçek hayat pahalılığını, hayatın zorlaşan şartlarını, çünkü enflasyon bir anlamda budur, artan fiyatlardır, hayatın daha zor hale gelmesi, paranın satın alma gücünün düşmesidir. Bu da enteresandır. Para ne kadar çoğalırsa değer o kadar azalır ve satın alma gücü o kadar düşer. Dolayısıyla acaba onu yansıtıyor mu diye hep konuşuluyor.
Evet.
Biliyorsunuz son Dönemlerde TÜİK özellikle bu paketi güncelleştiriyor ama herkesin enflasyonu kendine. Çünkü o paketteki maddelerden hangisini ne kadar sıklıkla kullanıyorsunuz ya da kullanmıyorsunuz, buna göre bir enflasyon sepeti oluşuyor.
Tabii o da değişken ama Merkez Bankası'nın %6.51'lik yıl sonu hedefi tutar mı?
O da değişken.
Piyasada %7'nin üzerinde bir beklenti var enflasyonda.
Ben şöyle diyeyim, birkaç cümleyle müsaade ederseniz bunu cevaplandırayım. Çünkü mantıksal temeli kurmam lazım. Şimdi dün söylediğiniz gibi dünkü enflasyon şunu gösteriyor. Bir kere süt ve süt ürünlerinde biraz yukarıya doğru bir gidiş var.
Evet.
Anlaşılıyor ki eldeki stoklar tükendikten sonra özellikle peynir ve benzeri unsurlarda ki halkın tüketim paketi içerisinde, halkın enflasyon algısı içerisinde önemli yer tutuyor. Biz biliyorsunuz özellikle sabah kahvaltılarında bunlara çok önem veren bir kültürden geliyoruz. Dolayısıyla bu açıdan baktığınızda oralarda ertelenmiş bir fiyat artışının daha önümüzdeki aylarda çıkacağını görebiliyoruz. Ayrıca geçen ayda olduğu gibi ulaştırmanın çok yoğun bir etkisi olduğunu görüyoruz yukarı yönlü. Ulaştırmadaki etki nereden kaynaklanıyor? Biliyorsunuz Türkiye'de ulaştırmanın büyük bir kısmı, neredeyse %90'ından fazlası karayolu ve tamamıyla ithale dayanan dolar kuruyla bağlı kaldığımız akaryakıttan.
Akaryakıt tabii burada.
Dolayısıyla önümüzdeki döneme göre sene sonu ne olur derseniz şunu söyleyeyim. Enflasyon kendi kendine birdenbire her ay sonu sıfırlamaz. Her sene başında tekrar kilometreyi başa almaz. Süre gelen bir süreçtir. Dolayısıyla enflasyon stoku kavramı vardır. Birikimli enflasyon vardır. Sene sonu enflasyonu da bu birikimdir biliyorsunuz. Netice itibariyle dünkü unsurlarla şu anda 4.95 civarında bir enflasyon stokumuz var. Birikimli enflasyonumuz var.
Evet.
Geçen seneki şeylere bakıyoruz, performansa bakıyoruz. Özellikle Kasım-Aralık ayında kurdaki artışların sürmesiyle beraber artabilecek benzin ve ulaştırma faturasını görüyoruz. Doğalgaz zammı ve benzeri unsurlar da gündeme gelirse, her ne kadar bunun gelmeyeceği konusunda taahhüt varsa herkes Eylül ve Ekim için konuşuyor. Dikkat ederseniz Kasım ve Aralık için herhangi bir taahhüt yok. Zaten olması da mümkün değil. Netice itibariyle benzinde de örneğin 12 kuruşluk düşüş oldu ama ağır vergi yükünün kalkmayacağını, Maliye Bakanlığı'nın buna karşı olduğunu dün Sayın Ulaştırma Bakanı da gayet açıkça belirtti.
Evet. Enerji Bakanı da söyledi bunu.
Dolayısıyla bu rakamlar üst üste toplandığında elde var 5, sene sonuna kadarki tabloyu da göz önüne aldığımızda ben Merkez Bankası'nın enflasyon rakamının biraz iyimser kaldığını, bu rakamın üzerinde bir gerçekleşme olacağını düşünüyorum.
Olacağını tahmin ediyorsunuz.
Ancak bir kere müsaade ederseniz şunu da söyleyeyim.
Evet.
Enflasyon gerçekten Türkiye için çok önemli. Biliyorsunuz 2006'dan beri enflasyon hedeflemesindeyiz. Enflasyonun artık ilk planda %5'e çekilmesi, sonra da %3'ler 4'ler civarında seyretmesi lazım. Rekabetçi gücümüz için buna muhtacız. Unutmayalım gene hükümetin en önemli vurgu yaptığı unsurlardan biri dengeli büyüme. Yani iç taleple ihracat dış talebin dengeli büyümesi.
Hı hı.
Burada da dengeli büyüme ile yüksek enflasyon imkansız ikilidir. Yani enflasyonu %5'in altına düşürmediğiniz müddetçe dengeli büyümeyi de yakalayamazsınız. Bunun da altını çizmekte fayda var.
Şimdi Merkez Bankası'nın Enflasyon için yıl sonu hedefi var. Biraz tutturulması zor gibi gözüküyor. Piyasalar tarafından da, ekonomistler tarafından da zor.
Evet, altılı rakamlar zor, haklısınız.
Altılı rakamlar zor gibi gözüküyor. Diğer taraftan Merkez Bankası'nın bir de kurla mücadelesi var.
Evet.
İşte dolar yeniden yükseldi. 2.07 idi rekor. Dün 2.06 seviyesine kadar çıktı. Merkez Bankası Başkanı Erdem Başçı kararlı mesajlar vermişti. Bugün de ekonomistlerle bir araya gelecek ve oradan gelecek mesajlar da tabii doların seyrinde önemli olacak. Dün Başbakan Yardımcısı Ali Babacan da Merkez Bankası'nın elinde kuru yönlendirebilecek önemli araçlar var. Merak ettirmeye gerek yok dedi. Siz ne diyorsunuz? Dünyada da, yani gelişen piyasalarda da kurla mücadele var.
Doğru.
Hindistan diğer gelişen piyasalara diyor ki toplanalım, şu kurla bir mücadele edelim diyor ama yanaşmıyor.
Doğru.
Diğer ülkeler yanaşmıyor. Şimdi kolay mı kurla mücadele?
Doğru.
Merkez bankaları etkili mi?
Hatırlarsanız geçmiş dönemlerde kur savaşlarından bahsediyorduk. Herkes adeta küçülen dünya ticaret pastasında payını yükseltmek ve ihracatta kısa dönemli rekabeti sağlamak için parasının değersizleşmesine göz yumuyordu.
İstiyordu.
Şimdi tam tersine döndü.
Tam tersi.
Aslında bu dünyadaki yaşadığımız sermaye hareketlerindeki terse dönüşün de bir iz düşümü olarak belki değerlendirilebilir. Hakikaten dengeler yeniden kuruluyor. Akımlar terse döndüğünde piyasada yeni dengelere doğru hareket eder. Bu dengeye hareket edilen müddetçe belirsizlik olur, çalkantı olur. Bazı kesimler karlı çıkarken diğer kesimler bundan zararlı çıkabilir. İşte bu noktada serbest piyasa ruhuna zarar vermeden merkez bankaları başta olmak üzere kamu otoritesi düzenleyici bir rol oynamak zorunda. Şimdi merkez bankalarının münhasıran kur çok problemleri olmamak gerekir. Neden böyle diyorum? Netice itibariyle merkez bankalarının klasik anlayışın çok dışına çıktığını son dönemlerde biliyoruz. Yani merkez bankaları neredeyse bütün dünyada vatan kurtaran aslan rolüne büründüler. Amerika Birleşik Devletleri'nde Fed zaten farklı yapısıyla ama Dünya Merkez Bankası olarak algılandı ve netice itibariyle biliyorsunuz bu parasal genişlemeyi, dünyaya milyarlarca dolarlık bir zenginleşmeyi, dolarizasyonu sundu. Öbür tarafta Avrupa, aynen öyle.
Musluğu açtı.
Avrupa Merkez Bankası'nda Avrupalı politikacıların sosyal maliyeti ve bunun seçimlerde olası bedelini ödemekten imtina etmeleri, kaçınmaları yoluyla Draghi gibi gayet sıkıcı, bürokratik, teknokrat bir meslektaşımız birdenbire Avrupa Merkez Bankası Başkanı olarak aslanlığa soyundu. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası da biliyorsunuz hakikaten, evet onu diyorum çünkü Sayın Başçı geçtiğimiz şeyde kendi üslubunun dışında gayet açık ve net ifadelerle, hatta Draghi biliyorsunuz bir sözel bir çıkış yapmıştı.
Oraya geleceksiniz herhalde. Ben de onu bekliyordum.
Onu da kat be kat aşan bir şekilde gayet kendinden emin bir ifadeyle bir takım taahhütlerde bulundu. Şimdi Merkez Bankası Başkanı bir kere Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk defa Dolar bakımından kendisini ne diyelim tahayyüde sokacak değil de çünkü Merkez Bankası Başkanı'nın evet yani yüz ifadesi bile önemlidir biliyorsunuz.
Yo, soktu da diyebiliriz yani.
Hatta hani ne renk çanta taşıdığını bile Fed'de bakarlardı. Kahverengi çantayla gelirse faiz indirimi var vesaire gibi. Şimdi bunun önemli olduğu bir noktada hakikaten kura bu kadar vurgu yapması enteresan bir nokta. Bir adım daha öteye gitti. İşletme iktisatçılarının bile, bizlerin bile sıkıntılı bir şekilde belki imtina edeceğimiz bir şey dedi ki sakın ha pozisyonlarınızı kapatmayın dedi şirketlere, sektörlere.
Evet.
Şimdi kapatırsanız sıkıntı olur. Merak etmeyin düşecek dedi. Şimdi aynen öyle.
1.92'ye düşecek en sonunda dedi.
Yani bu binlerce dolar alan şirketlerin danışmanlarının bile zorla söyleyebileceği veya söylemekten kaçınacağı bir unsur. Ama netice itibariyle merkez bankalarının iki silahı var. Birincisi sözel uyarı, duruş ve davranışlar. İkincisi de bu aletler, edevatlar. Ve burada dedi ki kuvvetli bir sözel ne diyelim vuruş yaptı. Yani bu hakikaten piyasaları dalgalandıracak bir duruş aldı. Ve dedi ki
Ama etkili olmadı piyasada. Yani dolar,
yani şöyle diyelim, bugünkü açıklama ekonomistlerle toplantılarında bayağı ayrıntılı ve onların ufkunu açacak açıklamalarda bulunuyordu. Ancak mesela o açıklamada şey dedi, özellikle yorumcuları uyarıyorum dedi hatırlarsanız.
evet.
Sakın böyle dedi işte dolar falan hesabı yapmayın. Hatta dedi ki biri kendisini biliyor çok iyi biri falan, yani bayağı spesifik olarak demeye çalıştı ki siz, evet siz fikir önderisiniz dedi.
Ve de faiz artık konuşmayın dedi. Yani faiz arttırımını.
Yani fikir opinion leader olarak, piyasa yapıcıları olarak dikkatli olun dedi. Tabii o açıklamalara karşı bazı piyasada gösterilen şeyler de üslubun pek de istenilen düzeyde olmadığını gösterdi. Yani netice itibariyle Merkez Bankası'nı ciddiye almak zorundayız. Merkez Bankası'nı niye ciddiye alacağız?
Tabii ki.
Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası olmasının yanı sıra bu bağımsızlığına vurgu yapar. Şunu da unutmayalım Serdar'cığım, hep Merkez Bankası'nın bağımsızlığından bahsediyor. Merkez Bankası'nın bağımsızlığı, bağımsızlık iki türlü olur. Birincisi nedir bu? Amaç bağımsızlığı. İkincisi araç bağımsızlığı. Merkez bankaları amaç bağımsızlığı değildir. Olamaz. Biliyorsunuz onları yetkilendiren, onları göreve getiren siyasi yetkinin tercihleri söz konusudur. Japonya'yı hatırlayın. Abe uzun dönem biliyorsunuz kendi politikalarına uygun bir Merkez Bankası Başkanı aradı ve bunu açıkça söyledi. Öyle değil mi?
Tabii doğru.
Eski Merkez Bankası Başkanı karşı durduğu için değiştirdi. Bugün Fed'in başkanlığını bile işte Summers gelirse şöyle yapar, Yellen devam ederse böyle yapar diye burada bile tartışmalar oluyor biliyorsunuz. Dolayısıyla amaç bağımsızlığından bahsetmek polyanacılık olur ve başkalarına hani ben yapamadım ama siz yapın kahramanlık şeyi olur. Netice itibariyle bunu şurada görüyoruz. Hükümetin faiz konusundaki münhasıran Sayın Başbakan'ın çok açık ve net söylediği faiz konusundaki duyarlılık devam ediyor ve Kurdan önce faizi açıkladı biliyorsunuz. Dedi ki faiz böyle olacak.
Evet.
Diğerleri, ha burada ne var? Şimdi bakın burada da enteresan bir şey var. Burada Merkez Bankası büyüme konusunda baskıyla karşı karşıya. Çünkü büyüme hakikaten ekonomik bakımdan seçim öncesinde de beklenen bir unsur. Şimdi faizi arttırsanız ne olur? 3 puanlık faiz artışı büyümede 1 puan aşağıya doğru çekiyor. Netice itibariyle burada faizleri çok arttırmayarak büyümeden rol kapmamaya çalıştı. Niye kurlar önemli peki? Niye kurlara müdahale ediyor? Şimdi bana sorarsanız teorik olarak ve pratik olarak merkez bankaları enflasyon hedefler, fiyat istikrarı hedefler. Fakat gelinen yapılar özellikle gelişmekte olan ülkelerde ihracata mal hazırlarken ithal girdi kullanıyorsunuz. Türkiye'de bakmayın sektörler daha mütevazı rakamlar veriyorlar ama ihracat şampiyonu sektörlere baktığınızda %85, %90 girdi oranları var dikkat edersiniz.
İthalatla ihracat oluyor.
Aynen öyle. Dolayısıyla kur artıyor. İhracatçılar zil takıp oynamıyorlar. Çünkü netice itibariyle ihracata mal hazırlarken ithale bağımlılar.
Yoksa biz %100'ünü kendimiz hazırlasak hiçbir problem yok.
Aynen öyle. Hiçbir problem yok.
Hatta avantaj.
Yani çift tarafı keskin, aynen öyle. Çift tarafı keskin kılıç. Mesela Almanya bunu o bakımdan yararlanıyor. Çünkü kendisi zaten bileşimi fazla, katma değeri yüksek olduğu için Almanya bu konuda hakikaten diğerlerine göre rekabetçi ve kalıcı rekabetçi avantajı. Çünkü dikkat ederseniz konjonktürün sıcağında bazı unsurları unutuyoruz. Hayat bir anlık değildir. Orta ve uzun vadelidir. Ve biz hükümetlere, biz Merkez Bankası'na, diğer otoritelere niye güveniyoruz, niye yetki veriyoruz? Yarınımızı öngörsünler ve planlasınlar diye. Onun için mesela orta vadeli program yeniden dün bence en önemli mesajlardan biri Kurban Bayramı'ndan önce yeniden açıklanacak dedi Sayın Babacan.
Evet, Başbakan Yardımcısı Ali Babacan kurbandan önce açıklanacağını söyledi.
Ha, orada da bir sıkıntı var. Parametreleri nasıl sağlayacaksınız? Örneğin dikkat ederseniz kuru hangi kurdan alacaksınız? 1.92 mi yapacaksınız?
2 mi yapacaksınız?
Başka bir kur mu yapacaksınız? 2 mi yapacaksınız? Psikolojik sınırlar test edildiği zaman benzinde 5 lira, dolarda 2 lira. Bunların geriye dönüşü finans davranışları, davranışsal finans bakımından, ekonomi bakımından önemli. O bakımdan niye kurda önemli? Bakın basit bir şey söyleyeyim. Kurda %10'luk bir artış enflasyonda %1,5'luk bir etkiye sebep oluyor. Bunu dün Sayın Babacan da teyit etti.
Evet.
Ha, bu zamana yayılıyor ama kurdaki geçişkenliğin dünkü enflasyonda da ortaya çıktığını görüyoruz. İkincil etkiler oluyor ve ben şeye baktım, alt kırılmalara baktım. ÜFE'de 800'e yakın 780 küsur madde var. Bunların 448'i yani 3'te 2'si neredeyse fiyat artışında. Gene aynı şekilde TÜFE'de de öyle. Dolayısıyla
Ya tabii ki yani petroldeki, akaryakıttaki fiyat artışı dolayısıyla çoğaltan yani domatese kadar, pazardaki ürüne kadar yansıyor.
olanı çoğaltan etkisiyle inanılmaz bir... Aynen. Aynen.
Çok teşekkür ederiz hocam yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Işık Üniversitesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Murat Ferman konuğumuzdu. Borsa %1'e yakın arttı. Dolar ise düne göre biraz daha sakin. Dün 2.06 idi. Bugünse 2.05'in altında, bunu belirtelim. Merkez Bankası Başkanı Erdem Başçı ekonomistlerle bir araya gelecek ve bunu yakından takip edeceğiz. Saat 10.35'te yeniden karşınızda olmak dileğiyle. Hoşçakalın.